Kuzey Kıbrıs'ın doğasıyla iç içe, denizle dağların buluştuğu yerde. Emtan Construction'dan yeni bir yaşam konsepti, Reflection. Girne merkeze 40 dakikalık sürüş mesafesinde olan Tatlısu bölgesinde, 21.195 metrekarelik geniş bir alanda konforu ve zerafeti yeniden tanımlayan bir proje yükseliyor. Burada bir konut değil, her detayıyla düşünülmüş bir yaşam alanı var. Modern mimarisi, havuzlu villaları, panoramik manzaralı daireleriyle toplam 84 seçkin konut bu projede sizleri bekliyor. 4000 metrekarelik ortak peyzaj alanı, 600 metrekarelik yetişkin ve çocuk havuzu, 700 metrekarelik kapalı sosyal alan içerisinde bulunan ısıtmalı yüzme havuzu, fitness salonu, sauna, restoran ve çocuk oyun alanları ile ihtiyacınız olan her şey yatırımınızın değerine değer katıyor. Mayıs 2026'da tüm dairelerimizin teslim edileceği projemizde sınırlı sayıda kalan konutlarımız için web sitemizi ziyaret edebilir, WhatsApp destek hattı üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz.